Herkese merhabalar. Ben Cihan Kantarcı. Hediyenizburda nokta com'un kurucusuyum. Bugün İnci Sözlüğün Farkına Var programında e-ticaret sektörü hakkında merak edilen sorulara cevaplar vereceğim. Başlayalım.
Hiç bütçemiz olmadan e-ticaret yapabilir miyiz?
Tabii ki e-ticarette ciddi bir stok bulundurmanıza, bir dükkan tutmanıza gerek yok.
E-ticarette güvensizlik tabusu nasıl yıkılır? Bu konuda neler yapılmalı? Siz neler yapıyorsunuz?
Evet, belki de farkına varılacak veya insanların farkına varmasını sağlayacağım en güzel soru bu.
Yorumlar geldikten sonra D M'den bilgi verildi gibi bir yanıt veriyorlar.
Hı hı.
Bu bir taktik mi?
Taktik olarak değerlendirilebilir tabii ki. Bir satış taktiğidir, satış stratejisidir aynı zamanda.
Cihan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk sorumla başlıyorum.
Lütfen.
E-ticarete başlamak isteyen birisi ne kadar bütçe ayırmalı? Siz hediyenizburda nokta com'u kurarken ne kadar bütçe ayırmıştınız?
E-ticarette gerçekten bu soru merak ediliyor. Ne kadar bütçe ayırmalıyım? Ama öngörülebilir bir bütçe bu sektör için yok. Yani satmak istediğiniz ürüne karar verdikten sonra piyasa araştırmasını yaparak hemen sektöre girebilirsiniz. Önemli olan satacağınız ürünün tedarik devamlılığını sağlayabilmeniz. Sonuçta e-ticaret demek fotoğrafla para kazanma demektir. Fotoğrafınızı atacaksınız, fiyatınızı gireceksiniz. Birisi onu sipariş verdiği takdirde tedarikçinizden temin ederek kargoya verebilirsiniz ki birçok insan drop shop yaparak, yani stoksuz e-ticaret yaparak da hiçbir şekilde stok barındırmadan ticaret yapabiliyor. Yani o yüzden öngörülebilir bir bütçe yok ama bütçe ayrılarak da bu sektöre girilmesi şüphesiz avantaj sağlayacaktır. Hele ki fiyatların bu dönemde oldukça oynak bir zeminde olmasından dolayı stoğunu alabilenler ürünlerini çok daha karlı bir şekilde bu sektörde yer edinecektir.
Hiç bütçemiz olmadan e-ticaret yapabilir miyiz?
Tabii ki biraz önce de değindiğim üzere hiçbir şekilde para ayırmadan da e-ticaret yapmanız mümkün. Özellikle platform sitelerinde birçok satıcı da bu şekilde e-ticaret yapıyor. Bir fotoğrafı yüklüyor. O fotoğraf örneğin kupa olsun. Bu kupayı birisi zaten satıyor otuz T L'ye. Arkadaşımız bu ürünün fotoğrafını kırk beş T L'den siteye yüklüyor ve otuz T L'den satıcıdan alıp kırk beş T L'ye satıyor. Bunun için de bir stok bulundurmuyor. Satış geldiği takdirde otuz T L'ye satan satıcıdan bu ürünün siparişini vererek kargosunu yapıyor. Yani ne kargoya, ne ürüne, ne stoğa hiçbir şekilde bulaşmaya da biliyor. E-ticaret gerçekten böyle bir zemin hazırlıyor ama bu sadece başlangıçta yapılabilecek bir şey olabilir. Öğrenme aşamasında belki ilerleyen zamanlarda tabii ki kendi kontrolünde olacak bir ürün, stok, pazarlama metotlarıyla daha sağlam bir şekilde ilerleyebilir. Şunu sadece değineyim. E-ticarette ciddi bir stok bulundurmanıza, bir dükkan tutmanıza, o dükkana dekorasyon masrafları vesaire yapmanıza gerek yok. O yüzden e-ticaretle normalde mağazacılık arasında ciddi bir avantaj var. O yüzden e-ticarette nimetler saymakla bitmez bu konuda.
Peki özellikle sosyal medya satıcıları ürünlerinin altına fiyat yazmıyor.
Hı hı.
Ya da yorumlar geldikten sonra D M'den bilgi verildi gibi bir yanıt veriyorlar.
Hı hı.
Aynı şekilde bu HediyenizBurda sayfasında da bu şekilde.
Tabii.
Bu bir taktik mi?
Taktik olarak değerlendirilebilir tabii ki. Bir satış taktiğidir, satış stratejisidir aynı zamanda. Ürünlerin altında fiyat yazılması durumunda satıcılar olarak bizler ciddi bir güncelleme sorunuyla karşılaşabiliyoruz. Yazma işinin temel nedenlerinden bir tanesi bu. Hediyeniz Burada'nın şu an Instagram sayfasında bin dört yüze yakın bir ürün var. Her fiyat güncellemesinde bin dört yüz tane ürünle oynamamız gerekebilecek. Onun dışında da zaten web sitemizde her ürünün fiyatı mevcut. Instagram içerisinde de ana sayfadaki profilimizde mağazayı gör butonuna basarak da müşterimiz fiyatları inceleyebiliyor. Böyle bir avantaja da sahip olduğumuz için açıkçası biz ürünlerin altında fiyat bilgisi yer almasını sağlamıyoruz. Bir başka neden de tabii ki gönderinin altında yorum yapılması Instagram tarafından etkileşime sokuyor. Yani insanlar ne kadar o gönderiye yorum yaparsa o gönderiyi ön plana çıkartıyor ve başka kullanıcılara gösteriyor. Ama bizim gerçekten hani böyle bir şeyimiz yok. Hani etkileşim alalım diye bunu yapmıyoruz. Tamamen fiyat güncellemeleri ve spekülasyonu engelleme adına bunu yapıyoruz biz. Değinmedim az önce spekülasyona. Açacak olursam da fiyat yazdığı takdirde ürünün hakkında hiçbir bilgisi ya da deneyimi olmayan insanlar dahi o gönderiye çok saçma yorumlar yaparak insanların aklarını çelebiliyorlar ve bu da hoş olmayan bir durum oluyor. Çünkü ortada bir emek var. Ürüne karşı çekimi, stoğa alması vesairesi, yani ciddi bir emek veriyoruz. Birinin gelip orada saçma bir yorum yapması da halihazırda bizim motivasyonumuzu düşürebiliyor. Bunu da engellemiş oluyoruz. Ama şeffaflık konusunda sonuna kadar şeffafız. Yani kimseye farklı fiyat vermiyoruz, bunu söyleyeyim. Çünkü profile basıp mağazayı gör dediği anda hiç Instagram'dan bir yere gitmeden tüm ürünleri fiyatlarıyla inceleyebiliyor. Birçok sosyal medya satıcısı da aynı şekilde mağazasını eklemiş durumda Instagram'a, ama web sitesi olmayan, Instagram mağazası olmayan insanlar yazabilmeli, yazmalı, yazmaktan çekinmemeli fiyatları altına.
E-ticarette en büyük sorunlardan bir tanesi güvensizlik.
Hı hı.
E-ticarette güvensizlik tabusu nasıl yıkılır? Bu konuda neler yapılmalı? Siz neler yapıyorsunuz?
Evet, belki de farkına varılacak veya insanların farkına varmasını sağlayacağım en güzel soru bu. E-ticarette kime güvenebilirim? Nasıl güvendiğim ürünü alabilirim? Özellikle sosyal medya satıcılarında zaten bu tip güvensizlik problemleri yaşanıyor. Instagram bizim satış aksiyonu aldığımız yerlerden sadece bir tanesi bu arada. Biz sadece Instagram firması değil, büyük bir e-ticaret firmasıyız. İnternet sitemizden de çok yoğun sipariş alıyoruz. Bunu da belirtmiş olayım. Kime güvenmeli? Sosyal medyadaki satıcılar için sayfanın geçmişi çok önemli. Hatta artık Instagram bunu bir yıl kadar veya iki yıl kadar zamandan beri sağlıyor. Sayfanın önceki kullanıcı adlarını bile görebiliyorsunuz. Atıyorum adam sayfayı iç giyim olarak açmış. Daha sonra kuru yemişçiye çevirmiş. Daha sonra ayakkabıcı olmuş. Sonra bayan çantasına girmiş. Bu sayfadan uzak dur direkt. Veya takip isteği üzerine sayfayı takip alabiliyorsun. İçeriye girdikten sonra da artık gönderilerde fiyat varsa fiyatlara bakarak ya da yoksa D M'den dönüş yaparak ürün satın almaya çalışıyorsunuz. Eğer ki bir satış yapıyorsanız kapınız herkese açık olmak zorunda. Ben takip isteği göndererek senin sayfana girip de oradan Ürün fiyatı öğrenip sipariş vereceksen ben gelmem. Kimsenin de öyle bir sayfaya gitmesini açıkçası önermiyorum. Bir diğeri de hem takibe istek atarak hem de yorumları kapalı olan sayfalardan uzak durulması gerekiyor. Bir başka konu, yani bunun farkına varılmalı. Yine kendi görsellerini kullanmayan, kendileri çekim yapmayan, başka sayfaların çekimlerini sayfasını atıp satış yapan sayfalardan da uzak durulması gerektiği görüşündeyim. Çünkü alacağınız ürün kesinlikle aynı ürün olmayabilir. Yani bu sektörde ben çok firma tanıyorum. Çok da firmaya dokunduğum için söylüyorum. Yani birçok arkadaşım da bu işi yapıyor benim. Ben de girmelerine vesile oldum ama kimse kimsenin fotoğrafını kullanmıyor ve hiçbirimiz emin olun aynı baskıyı yapamıyoruz. Benim yaptığım baskıyı bir başkası yapamıyor, bir başkasının yaptığını ben yapamıyorum ki yani baskının boyutuna varana kadar değişiklik arz ediyor. Dolayısıyla benim görselimi bir başka satıcı kullanıyorsa aynı ürün gelmeyecektir. Yine bir başka nokta Photoshop'lu ürünler. Yani Photoshop'la satış yapmasına tabii ki kimsenin karşı değilim. Ürününü en iyi şekilde göstermesi gerekiyor ki satış yapabilsin. Ama Photoshop'un yanında doğal çekimleri, yani kendi ofisinin ortamında, üretim ofisinin ortamında çekim yapan firmaların daha güvenilir olduğunu söyleyebilirim.
Kişiselleştirilebilir harika bir saat modeliyle daha karşınızdayım. Ürünümüz aynı zamanda şarjlı çakmak olarak da kullanılabiliyor. Görseldeki kutuda geliyor ve böylesi güzel bir hediye paketi de yapıyoruz.
Bir başka noktada sattığı ürünlerden almış olduğu memnuniyetlerin profilinde veya öne çıkanlar sekmesinde paylaşan firmaların daha güvenilir olduğunu söyleyebilirim. İşi aynı istikrarla artık kaçıncı yılındaysa üçüncü, dördüncü veyahut da birinci yılında sürdüren firmaların daha güvenilir olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca profiline girdiğiniz sayfalarda pazarlama yönetimini böyle görmüş olduğunuz gibi birebir yapan veyahut da kendi sesini kullanan satıcıların da daha güvenilir olduğunu söyleyebilirim. Bu aslında çok daha uzun olabilir ama ben mümkün oldukça en iyi tüyoları vermeye çalışıyorum sizlere.
Peki Cihan Bey, sizi biraz sıkıştıralım. S- Sayfanızı inceledik.
Tabii lütfen. Tamam.
Oldukça iyi çekimler ve tanıtımlar var.
Evet.
Fakat fiyatlar birazcık yüksek geldi bize.
Hı hı.
Bu durum için ne söylemek istersiniz?
Evet, yine çok güzel bir soru. Teşekkür ederim. Şimdi bu konuda hem örnek vereyim hem de bahsedeyim yine. Bir ürün düşünün, şu ürünü. Aynı şekilde ürünü beş tane ayrı fabrika üretiyor. Bu görsele bakıyorsunuz aynı. Hiçbirinin birim, birim maliyeti firma için aynı değil. Ben burada en iyi olanı tercih ediyorum. Ürünü sadece satın almakla kalmıyorum. Her ürünün tek tek ofisimizde kontrolünü yaptırıyorum. Özetle çürük domatesleri ve sağlam domatesleri ayıklatıyorum. Çürük domatesleri iade ediyorum ve sağlamlarla yola devam ediyorum. Benim hiçbir müşterime bozuk ürün gitmez, gidemez. Bu çok önemli bir kalite standartı. Yani aa bana öyle geldi, ben de öyle gönderdim. Ben sana sattım ürünü, işim bitti seninle. Fiyatı ciddi düşürür. Ama biz buna girmiyoruz. İade edemediğimiz ürünler dahi oluyor. Kupa bile mesela iade edebildiğim bir ürün değil benim. Sayfamızda da var kupalar. Defolu gelebiliyor, çöp oluyor.
Birim maliyetim yükseldi. E-ticarette ayrıca şu da çok önemli. Sadece ürünle kalmıyor, kaç tane eleman çalıştırıyor, nasıl bir ofis ortamında çalışıyor, makine ve teçhizatlarına kendisi mi sahip, dışarıdan mı hizmet alıyor, aylık ne kadar bir reklam bütçesi var, reklam ayırıyor mu, vergi ödüyor mu? Sosyal medya satıcılarının birçoğusu ne ofise sahip ne bir makine teçhizata sahip, evinden yapıyor. Hatta birçoğu başka bir işte çalışırken hobi olarak girmiş devam ediyor. Onun gideriyle benim giderim bir değil. Belki o uyguna vererek benden de daha çok kar yapıyor. Çünkü benim yaptığım giderlerin hiçbirisini yapmıyor. Bunu söylemek isterim. Ve bizim fiyatlarımızın evet biraz daha pahalı ama biz yaklaşık olarak günün on sekiz on dokuz saatinde müşterilerimize canlı destek veriyoruz. Birisi fiyat sorduğunda platformlarda olduğu gibi bir gün, iki gün, üç gün beklemiyor. Genellikle yarım saat içerisinde sorusuna cevap alıyor. Sipariş vermek isterse siparişini veriyor. Bir diğer konu, ertesi gün ürün kargoda veya sabah saatlerinde öğlene kadar o siparişi vermişse aynı gün kargoda. Biz işimizi sadece ürünler bazında değil, kalite bazında da çok iyi yapıyoruz. Dolayısıyla kaliteli bir hizmetin daima bir bedeli vardır ve bir bedeli de olmalı. Yani kimsenin hangi fiyata ürün sattığını eleştirmiyorum ve en mütevazı şekilde de demin açıkladığım şekilde görüyorum. Yani bizim yaptığımız maliyetleri yapan birinin uygun fiyat verebilme şansı çok mümkün değil. Evet, yani bahsetmiş olduğum bu durumlar fiyatları ciddi derecede etkiliyor. Firmamdaki vizyonum şu şekilde: ben ucuz ürün satıcısı değilim. Ben en ucuza ürün satmak istemiyorum. Eğer ki böyle bir görüşüm olsa zaten Buybox'a girerim e-ticaret platformlarında. Benim böyle bir niyetim yok. Emin olun en ucuza satmaya çalışanlar veya en ucuza satmak için mücadele edenler gerçekten çok ciddi bir rekabet içerisinde birbirlerine zarar veriyorlar. Ben bu duruma ortak da olmak istemiyorum. Ben sadece kaliteli ürün satmak ve kaliteli bir hizmet vermek istiyorum. Bunu da şu şekilde örneklendireyim. beş liraya da çay içersiniz, yirmi liraya da çay içersiniz. Bunun için yirmi liraya çay satan adamı kimse suçlayamaz. beş liraya da satan insanı kimse ödüllendirmez. yirmi liraya da bir dürüm yersiniz, iki yüz liraya da bir dürüm yersiniz. Emin olun iki restoran da doludur. İki restorantın da kitlesi vardır. Ben açıkçası uygun ürün arayan kitleye hitap etmek istemiyorum. Ben kaliteli hizmet almak istiyorum. Söz verdiğiniz şekilde ürünün gelmesini istiyorum. Diyenlere hizmet vermek istiyorum. Ve zaten emin olun müşteri portföyümüz de bu şekildedir. Bize yazanlar çok fiyat peşine düşenler değildir. Zaten fiyatımızı bilinçli müşteri web sayfamızda da Instagram'dan mağazayı gör butonuna tıklayarak da kendisi görüyor ve kendisi nacizane kararını veriyor. İyi hizmet almak isteyen firmamızı tercih edebilir. Bir sorun yaşarsa da emin olun o sorun mutlaka ama mutlaka bana intikal eder ve ben gereğini yaparım.
Peki Cihan Bey, İnci ailesinin çok köklü bir aile olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
İzleyenlerimiz de sizden bir indirim bekliyorlardır.
Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Tabii ki yani olumlu karşılarım. Bu tip aksiyonlar alan birisiyim. Ha bu arada şunu da ekleyeyim, <laughs> öyle söyleyeyim. Video izleyen eminim defalarca sipariş veren müşterim vardır ve onlar kendilerine ne tür indirimler yapıldığını çok iyi biliyor. Biz de bir aile çerçevesinde esasen hizmet veriyoruz ve müşterilerimizi koruyoruz. Korumaya da devam ediyoruz ve segmentlerimiz de var. Yani yıllardan beri ben de İnci Sözlük çatısı altında iyi bir izleyiciyim. Güldüğüm, eğlendiğim birçok şeyi yaşıyorum. Bugün de burada bu programda olmak gerçekten keyif verici. Dolayısıyla tabii ki izleyicilerimize bir indirim sunmak isterim. Web sitemizden yapacağınız alışverişlerinizde yüz elli T L ve üzeri tutarlarda herhangi bir indirim varsa dahi İnci yazarak hediye çekinizi kullanabilirsiniz. yüz elli T L ve üzeri alışverişinizde yirmi T L'de ben hediye edeceğim sizlere.
Cihan Bey, çok teşekkür ederiz. İndiriminiz için de ayrıca teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Tabii yayın için beni buraya davet ettiğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyorum tekrar. Onun dışında hani bu sektörü böyle bir zamana sığdırabilmemiz ve her soruya cevap verebilmem gerçekten çok zor. Ama yine de izleyicilerimizin kafasına takılan soruları gerek bu video linkinin altında ya da sosyal mecradaki adreslerimizden sorabilirler. Tüm müşterilerimiz gibi bize sorabilirler. Zevkle yanıtlayacağım. Bu arada videoyu sabırla izlediğiniz için, bana tahammül edebildiğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.